Bu video tamamen kurgusal bir senaryodur ve gerçek olaylarla bağlantısı yoktur. Bugün İran ve İsrail arasındaki bir çatışmanın nasıl 3. Dünya Savaşı'na dönüşebileceğini ve insanlığın kaderini değiştirecek nükleer bir felakete nasıl yol açabileceğini hayal edeceğiz. Hazırsanız başlayalım ama onun öncesinde abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yıl 2026. Orta Doğu, yıllardır süren gerilimlerin gölgesinde bir barut fıçısı gibi. İsrail, İran'ın nükleer tesislerine yönelik büyük bir hava saldırısı düzenliyor. Operasyonun adı Yükselen Aslan. İran'ın Natanz ve Fordo'daki nükleer tesisleri yerle bir ediliyor. Üst düzey askeri liderler ve bilim insanları hayatını kaybediyor. İran bu saldırıyı savaş ilanı olarak görüyor ve misilleme için düğmeye basıyor. İran, Tel Aviv ve Hayfa'ya onlarca balistik füze ve insansız hava aracı gönderiyor. İsrail'in demir kubbe savunma sistemi bazı füzeleri durduruyor ama şehirlerde büyük yıkım yaşanıyor. Dünya nefesini tutmuş izlerken iki ülke arasındaki bu çatışma küresel güçleri de saflara ayırıyor. Peki kim kimi destekliyor? İran'ın yanında saf tutan ülkeler. Rusya, İran'a gelişmiş S-400 hava savunma sistemleri ve hipersonik füzeler sağlıyor. Çin, ekonomik ve lojistik destekle Tahran'ı ayakta tutuyor. Pakistan, nükleer kapasitesini İran'la paylaşma tehdidinde bulunuyor. Sevimli Başkan Kim Jong-un, İran'ın yanındayım diyor ama İran dahil bütün ülkeleri tehdit ediyor. Bir kıvılcım tüm dünyayı ateşe veriyor. Rusya, NATO'nun İsrail'e verdiği desteği kabul edilemez buluyor ve Ukrayna'daki çatışmaları tırmandırıyor. Çin, Tayvan'a yönelik bir işgal operasyonu başlatıyor. Hindistan, Pakistan'ın İran'a desteğinden rahatsız olup sınırda askeri yığınak yapıyor. Dünya adeta bir satranç tahtasına dönüşüyor ve hamleler giderek tehlikeli hale geliyor. 2027'nin başında İran, İsrail'in kuzeyindeki bir askeri üsse nükleer başlıklı bir füze fırlatıyor. Bu insanlık tarihinin ilk nükleer savaş hamlesi oluyor. İsrail misilleme olarak İran'ın petrol rafinerilerine ve Tahran'daki askeri hedeflere nükleer saldırı düzenliyor. Artık geri dönüş yok. Bu nükleer saldırılar domino etkisi yaratıyor.
Pakistan, Hindistan'a nükleer füze fırlatıyor. Hindistan misilleme yapıyor ve Güney Asya'da milyonlarca insan saniyeler içinde yok oluyor. Rusya, NATO üslerine taktik nükleer silahlarla saldırıyor. ABD, Moskova ve Pekin'e stratejik nükleer füzeler gönderiyor. Dünya, nükleer bir kıyametin eşiğinde. Birkaç hafta içinde dünya nüfusunun yarısı yok oluyor. Gökyüzü nükleer serpintiden dolayı kararıyor ve nükleer kış başlıyor. Tarım çöküyor. Açlık ve hastalık her yeri sarıyor. Medeniyet adeta bir toz bulutuna dönüşüyor. Peki bu felaketi kim kazandı? Cevap basit. Kimse. Ne İran, ne İsrail, ne de süper güçler. İnsanlık kendi elleriyle sonunu getirdi. Einstein'ın dediği gibi Dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla yapılacaktır. Birinci bölüm bitti. Sonraki bölümler için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.